Evet, kuşumuzun damağıyla burnunun arasında kurumuz var. Şu şekilde temizlemeye çalışıyoruz. Damaktan girsek olmayacak. Buradan girsek olmayacak. Şöyle şu şekilde bastırmamız lazım. Çıktı. Göster. Burada. Burnumuzu aldık. Ağzını göster. Kuşa bir rahatlama verecek. Bir tane de alt damakta var. Temizleme işlemine devam ediyoruz. Burnu açtık. Burun deliği temiz. Yaklaştır. Burun deliğini açtık. Burun deliği temiz. Şimdi damağını açacağız. Damakta var mı? Rahatlama süreci için bunu yapmamız şart. Biraz hava alsın. Buraya da sıçramış sanki. Tamam. Şimdi burun işte deliğe tentürdiyot damla diyoruz. Yani kulak çöpüyle yediriyoruz. Burnun damağında açılan deliğe. Şöyle. Girinti var mı?
Bir nefes alsın. Bir nefes alsın. Tentürüyle bir daha veriyoruz. Gözüne kaçmayacak şekilde. Bu da burundaki iltihabı temizlesin diye hafif bir damla tentürdiyot. Deliği açıyoruz. Mikrobu alsın. Şimdi içine bakıyoruz. Şimdi bir tane şöyle sıkma kuşu. Serbest bırak. Tamam. Damakta kalmadı. İrin çıkıyor şu an. İrin çıkıyor damlalı bir şekilde. Bunu göster. Dur. Hafiften tut koçum. Damlattık. Evet. Operasyon tamam. Ayağında da bir şişlik toparlama var gibi de. Boncuklar sıkıyor. Bunu da alıverelim.